Merhabalar arkadaşlar, yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım kader sizi zorluklarınıza göre nasıl ödüllendirecek? Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normaldir. Bunun için şahsi bakımlar var. Şahsi bakım şahsen sizin adınıza. Kadınlara görüntülü, erkeklere sesli bakıyorum ve şahsi bakımda manasız sorular sormayın bana arkadaşlar. Hakikaten çok yoruluyorum manasız soru. Akıllı başlı kadın erkeklersiniz ama baxıram ki manasız o. Bir yıllık tarotu ne kadara bakıyorsun? 7 yıllık tarotunu. O ne demek lan? Açılım açılımdır. Bir yıllık ne de 10 yıl. Kafanıza göre hareket etmeyin ya. Kafan mı yemişsiniz bazılarınız? Anlamıyorum ki. Herhalde tarotla kafan yemişsiniz. Yeni gelenlere kendim hakkında bilgi vermek zorundayım. Biraz yorgunum, kusura bakmayın ama yani mecburum. Ben biliyorsunuz her gün bir tane tarot açılımı yapmalıyım. Video çekmeliyim. Hristiyan büyücüsüyüm. Yahudi, Rus, Gürcü. Əsasən vudu bebeklə çalışıyorum. Geri getirmə, bağlama, ayırma. Əsas işlərim bunlar. Çakra temizliği, enerji temizliğidir. Büyü temizlemesi. Bütün büyülerimde temizleme ve koruma var. Onun yanında esrar temizliğidir, alkol temizlemesidir. İnsanları birbirine barıştırmadır. Ne bileyim, ayırma var. Evet, ayırma var. Ve o öyle böyle değil ha. Elə belə ayrıldılar, sonra birləşdirdilər. Ömrün sonuna kadar ayrılmadı. İşlə alakadar yol açmadı, şans açmadı, kısmet açmadı. Benimle iletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram aktiftir. Kendim Müslümanım, Hristiyan değilim ama Hristiyan büyüleri yaparım. Ben de Müslüman büyüsü yoktur. Benimle iletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram bütün TikTok sayfalarımda. Benim TikTok sayfam çoktur ve büyük Instagram sayfam var 50-55 minlik. Orada da profil resmi, her yerde profil resminin altında, YouTube kanalında da profil resminin altında iki WhatsApp numaram aktiftir. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Benim fiyatlarım yüksekti. Bütün videolarımda mecbur ediyorsunuz bu sözü demeye. Manalı manasız bana soru sormayın. Ücretlerim yüksekti, ona göre gelin. Geçelim bakalım kader zorluklarının için seni nasıl ödüllendirilecek? Niyyət edin kendinizi. Kimisə niyyət etməyə ehtiyac yoxdur. Kendinizi niyyət edin. Bakalım nasıl ödüllendirecek kader sizi. Bakalım. Kadın enerjisi, erkek enerjisi ikisi de çıktı. Ama bir şey diyeyim mi? Hep sinsi insanlara rast geliyorsunuz, biliyor musun? Allah sizi denemeye çalışıyor bu sinsi insanlarla. Emin olun. Evet. Resmi nigahda, düşüncede ayrılayım mı, ayrılmayayım mı? İkili düşüncedesiniz. Yardım etsin size. Ayrılın. Çünkü güzel bir aşk bekliyor sizi. Emin olun buna.
İyi bir erkek geliyor hayatınıza. Bunu görüyorum. Bununla ödüllendirecek sizi. Kısmetiniz. Evet, kaderiniz. Çok akıllı, yerini bilen, biraz sinirli erkektir ya da kadındır fark etmez ama sizi çok seven, size değer veren bir erkektir ya da kadındır. Evet, kukla gibi sizinle oynayan insanlardan kader sizi ayırmayı düşünüyor. Artık kafaya koymuş kader bunu. Evet, manasız kıskanç insanlardan ayırmaya çalışıyor. Size ikinci mi, üçüncü mü evlilik görüyorum. Resmi nikah görüyorum. Artık siz belirliyorsunuz kaçıncı defa evleniyorsunuz. Evet. Hayat arkadaşınız, bu gelecek hayat arkadaşınız, çok yorgunum ve dilim söz tutmuyor herhalde. İyi kazanan, parasının şeyini bilen, değerini bilen, evet, kadınlara değer verebilen bir erkek ya da kadındır. Mahkeme görüyorum bunu. Mahkeme bittikten sonra sana resmi formada, resmi şekilde sana evlilik teklif edecek. Evet. İhaneti hiç affetmeyen bir insandır. Onu size söyleyeyim. Evet. Biraz psikoloji problemleri var. O da aileyle alakalı. Çünkü o da evlidir ve çok kötü gidiyor evliliği. Yani bilmiyor. Artık kendisini duvara vuruyor o kadar. Evet. Ağır geliyor ona. Sizi seviyor mu? Bakalım. Sizi çok seviyor ve ailesi gibi görüyor, biliyor musun? Hep hayallerinde eşisiniz onun. Evet. Sizinle hep güzel bir ev, bir aile hayal ediyor. Alın kabul edin. Alın kabul edin ama bir arkasına da bakayım. Olacak mı bunlar? Resmi nikaha girecek misiniz? Dedim evet ama bir daha görmek istiyorum ki resmi nikah var mı? Hatta çocuk bile görüyorum. İki tane çocuk görüyorum. Evet. Evet, sizi çok seviyor ve sizden hakikaten çocuk olmasını istiyor. Evet, evlilik, resmi nikah var burada. Bakın, çıkışa bakın. Bunu görmenizi istiyorum. Alın kabul edin. İki tane çocuk görüyorum. Evet. Evet, sizi çok seviyor ve sizden hakikaten çocuk olmasını istiyor. Evet, evlilik, resmi nikah var burada. Bakın, çıkışa bakın. Bunu görmenizi istiyorum. Alın kabul edin. Merhabalar arkadaşlar, yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım kader sizi zorluklarınıza göre nasıl ödüllendirecek? Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normaldir. Bunun için şahsi bakımlar var. Şahsi bakım şahsen sizin adınıza. Kadınlara görüntülü, erkeklere sesli bakıyorum ve şahsi bakımda manasız sorular sormayın bana arkadaşlar. Hakikaten çok yoruluyorum manasız soru. Akıllı başlı kadın erkeklersiniz ama baxıram ki manasız soru.
Bir yıllık tarotu ne kadara bakıyorsun? 7 yıllık tarotunu. O ne demek lan? Açılım açılımdır. Bir yıllık ne de 10 yıl. Kafanıza göre hareket etmeyin ya. Kafan mı yemişsiniz bazılarınız? Anlamıyorum ki. Herhalde tarotla kafan yemişsiniz. Yeni gelenlere kendim hakkında bilgi vermek zorundayım. Biraz yorgunum, kusura bakmayın ama yani mecburum. Ben biliyorsunuz her gün bir tane tarot açılımı yapmalıyım. Video çekmeliyim. Hristiyan büyücüsüyüm. Yahudi, Rus, Gürcü. Əsasən vudu bebekle çalışıyorum. Geri getirme, bağlama, ayırma. Əsas işlerim bunlar. Çakra temizliği, enerji temizliğidir. Büyü temizlemesi. Bütün büyülerimde temizleme ve koruma var. Onun yanında esrar temizliğidir, alkol temizlemesidir. İnsanları birbirine barıştırmadır. Ne bileyim, ayırma var. Evet, ayırma var. Ve o öyle böyle değil ha. Elə belə ayrıldılar, sonra birleştirdiler. Ömrün sonuna kadar ayrılmadı. İşle alakadar yol açmadı, şans açmadı, kısmet açmadı. Benimle iletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram aktiftir. Kendim Müslümanım, Hristiyan değilim ama Hristiyan büyüleri yaparım. Ben de Müslüman büyüsü yoktur. Benimle iletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram bütün TikTok sayfalarımda. Benim TikTok sayfam çoktur ve büyük Instagram sayfam var, 50-55 minlik. Orada da profil resmi, her yerde profil resmimin altında, YouTube kanalında da profil resmimin altında iki WhatsApp numaram aktiftir. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Benim fiyatlarım yüksekti. Bütün videolarımda mecbur ediyorsunuz bu sözü demeye. Manalı manasız bana soru sormayın. Ücretlerim yüksekti, ona göre gel. Geçelim bakalım kader zorluklarının için seni nasıl ödüllendirilecek? Niyet edin kendinizi. Kimisə niyyət etməyə ehtiyac yoxdur. Kendinizi niyyət edin. Bakalım nasıl ödüllendirecek kader sizi. Bakalım. Kadın enerjisi, erkek enerjisi ikisi de çıktı. Ama bir şey diyeyim mi? Hep sinsi insanlara rast geliyorsunuz, biliyor musun? Allah sizi denemeye çalışıyor bu sinsi insanlarla. Emin olun. Evet. Resmi nigahda, düşüncede ayrılayım mı, ayrılmayayım mı? İkili düşüncedesiniz. Yardım etsin size. Ayrılın. Çünkü güzel bir aşk bekliyor sizi. Emin olun buna. İyi bir erkek geliyor hayatınıza. Bunu görüyorum. Bununla ödüllendirecek size. Kısmetiniz. Evet, kaderiniz. Çok akıllı, yerini bilen, biraz sinirli erkektir ya da kadındır. Fark etmez ama sizi çok seven, size değer veren bir erkektir ya da kadındır. Evet, kukla gibi sizinle oynayan insanlardan kader sizi ayırmayı düşünüyor. Artık kafaya koymuş kader bunu. Evet, manasız kıskanç insanlardan ayırmaya çalışıyor. Size ikinci mi, üçüncü mü evlilik görüyorum. Resmi nikah görüyorum.
Artık siz belirliyorsunuz kaçıncı defa evleniyorsunuz. Evet. Hayat arkadaşınız, bu gelecek hayat arkadaşınız, çok yorgunum ve dilim söz tutmuyor herhalde. İyi kazanan, parasının şeyini bilen, değerini bilen, evet, kadınlara değer verebilen bir erkek ya da kadındır. Mahkeme görüyorum onu. Mahkeme bittikten sonra sana resmi formada, resmi şekilde sana evlilik teklif edecek. Evet. İhaneti hiç affetmeyen bir insandır. Onu size söyleyeyim. Evet. Biraz psikoloji problemleri var. O da aileyle alakalı. Çünkü o da evlidir ve çok kötü gidiyor evliliği. Yani bilmiyor. Artık kendisini duvara vuruyor o kadar. Evet. Ağır geliyor ona. Sizi seviyor mu? Bakalım. Sizi çok seviyor ve ailesi gibi görüyor, biliyor musun? Hep hayallerinde eşisiniz onun. Evet. Sizinle hep güzel bir ev, bir aile hayal ediyor. Alın kabul edin. Alın kabul edin ama bir arkasına da bakayım. Olacak mı bunlar? Resmi nikaha girecek mi?